Araçlarımızı öylesine güzel temizliyorlar ki tıpkı ilk günkü gibi oluyor. Bir oto yıkama firmasındayız.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Denizli'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Beni Yıka Oto Kuaförü'ne konuk olduk. Ve yanımızda firmamızın sahipleri Mustafa Bey ve kardeşi Ümit Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Mustafa Bey merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ümit Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Bizler deyiz efendim. Öncelikle bizleri burada misafir ettiniz, ağırladınız. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Çok sağ olun efendim. Ben röportajı abiyle başlamak isteyeceğim müsaadenizle Ümit Bey.
Tamam, tabii.
Ee, sizleri tanıyabilir miyiz Mustafa Bey?
Tabii ki.
Sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Ee, temizlik sektörünün zaten görev yapıyorduk daha önce de.
Evet.
Ee, okullarda, hastanelerde işlerin temizlik, e, malzeme olsun, onların tedariklerini yapıyorduk sürekli.
Evet.
Ama nakit para akışını sağlamak amaçlı bir iş kurmak düşüncesi vardı aklımızda. O da en yakın oto yıkama, oto kuaför sektörü aklımıza geldi. O da böyle hem üniversiteye yakın olsun, hem hastaneye yakın olsun, e, tüm bölgeye hizmet etmek amacıyla böyle bir kuruluş yaptık.
Evet. Evet. Yani aslında sektördeki açıklığı da giderdiniz. Yani bir nevi Denizli'deki açıklığı da kapattınız.
Tabii hani cari açığı kapattık tabii ki.
Ve şu an e, Ümit Bey'le beraber, e, diğer ablanızla beraber
Tabii ki. Yani
Kardeşiz zaten, üç kardeş.
üç kardeş,
Aha, evet.
ha, e, fikri kardeşim verdi.
evet.
E, tabii yürütmek, yürütmek de bize düştü.
Uygulaması abimden oldu.
Evet. Yani burada üç kardeş sırt sırta omuz omuza verdi, mücadele ediyor diyebiliriz değil mi aslında?
Evet. Aynen.
E, sizleri tanıyalım Ümit Bey.
Ee, başta dediğiniz gibi adım Ümit. Abi kardeşiz. İlk baş geçen yazın ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Böyle bir şey aklımıza geldi bizim. Hem hizmet açısından, çünkü benim ve abimin müşteriyle diyaloğu e, bayağı güzel. Yani e, tabii tabii.
Evet. Yani bu işi biliyorsunuz.
Yani hayır, daha önce yapmadık.
Evet.
Ama esnaflıktan geldiğimiz için ne yapabiliriz? En iyi bunu yapabiliriz. Bir de zaten normal hayatımızda da abimle ikimiz titiz olduğumuz için.
Evet.
O yüzden ne yapabiliriz? Temizlik namına anca bu işi yapabiliriz dedik. Ve iyi ki de açmışız.
Şu anda da bu şekilde burada faaliyetler devam ediyor diyebiliriz. Buradan da ablaya selamlarımızı gönderelim.
Evet.
Onun da destekleri, emekleri çok büyüktür diyelim.
E, tabii ki tabii ki bir bayan olması
Ee, sözü tekrar bayan olmadan olmaz.
tabii.
Evet.
Özellikle bu sektörde. Peki neler yapıyoruz burada Mustafa Bey? Biraz firmayı tanıyalım sizlerden.
Yani, yani e, genel olarak iç dışı yıkama e, ama içerisinde pasta cilası, kuaförü, genel temizliği, seramik kaplaması, cam filmi, far parlatması. Yani şöyle söyleyeyim, temizlik adına her şey.
A'dan Z'ye.
A'dan Z'ye bir hamamımız, hamam yok.
Bir ama
İnsan temizliği yok, geri her şey var. Hani bina temizliği de var, halı, halı yıkamamız var Akan'da o faaliyette.
diğer her şey var. Evet.
Ee, işte hastanelere gidiyoruz temizliğe, okul üç beş anlaştığımız okul var, oraları temizliyoruz.
Evet.
Hani elimizden geldiği kadar hizmet. Ki en iyi konfor sağlayabilmek için zaten arkadaşlar da biraz sonra çekimde görürler. İşte langırtından tut, PlayStation'dan tut, işte bekleme salonu yani.
Yani aslında temizlikle alakalı A'dan Z'ye her şey yapılabiliyor diyebiliriz değil mi Mustafa Bey?
Tabii ki mutlaka. Bu temizlikle ilgili zaten genel alınan e, malzemeler kardeşim kendisi bakıyor.
Bu noktada.
Kısaca o tanıtsın sizlere.
Evet, biraz o zaman sözü verelim tekrar Ümit Bey.
Evet.
Buyurun.
Kullandığımız malzemeler zaten daha sonra da arkadaş çekimlerle gösterecek. Kesinlikle Fransız malları, Mafra, Meguiar's. Ee, hiç şu ana kadar hiçbir şikayet duymadık. Zaten duymayız.
Bu sizi mutlu ediyor değil mi? Aslında insanların böyle memnun kalması, e, işinizi doğru yaptığınıza inanıyorsunuz.
Yani tabii karşıdan, evet, evet, evet. Şu ana kadar hiçbir kimse gelip de şunun şurası kalmış, bunun burası kalmış demedi. Zaten ilk girdiğinde reklam, tabelalarda yazıyor hangi ürünleri kullandığımız.
Evet.
Yoldan geçenler zaten görüyor. Hakikaten de emeği, e, emeğini vererek, hakkını vererek yaptığımız için
Kesinlikle, ama bence sizin başarınızın sırrı işinizi de severek yapıyorsunuz. Hani
Orası
kesinlikle,
patronculuk oynamıyoruz.
mutlaka mutlaka. Yani gördüğünüz gibi her zaman peronlardayız.
aynen.
Her zaman peron.
Evet evet. Biraz önce de gördük.
Peki şöyle Türkiye'de olmayan bir şeyi yaratmak peşindeyiz. Nasıl, nasıl söyleyeyim? İşte ha, müşteri evet.
Alışılagelmişin dışında. Hani genelde gideriz.
Geldiği zaman hani karnı açsa bile yiyeceği içeceği ücretsiz.
Evet.
Hani biraz önce göreceksin kahvesi ücretsiz, kolası, suyu hepsi ücretsiz bir şekilde.
Evet.
Botanik bahçede nitelendirdiğimiz kafe. Hani genelde herkes burası ayrı bir yer mi diyor soruyor ama hayır.
Evet. Kafe gibi oluyor.
Ama hayır.
Evet.
Yani gelen, gelen rahat etsin. Ee,
Oto yıkama A V M'si olmuş aslında.
Gibi.
oto yıkama A V M. Yakında inşallah bilardo salonu açacağız bu taraflara.
Bu taraflara.
Amaç müşteri beklerken sıkılmasın.
Çünkü bu bir sorun aslında. Yani biz de aracımızı yıkatmaya gidiyoruz mesela.
Tabii.
Hani beklemek sorun oluyor, hadi bir yere gidelim oturalım diyoruz ama hani buraya geldiğimiz zaman da, yani beni yıka, oto yıkamaya geldiğimiz zaman da da bu sorunlar ortadan kalkmış oluyor
Aynen. Kesinlikle, kesinlikle.
Oto
Aynen.
diyebiliriz.
yıkamalarda en büyük eksik mescitti bizim gördüğümüzde. Hani gittik çoğu yere geldik, bekle, bekleme sonra mescit çok az. Yani bir mescit tasarladık, bebek bakım odası tasarladık.
Evet. Yani her şey çok ince ayrıntısına kadar düşünülmüş burada.
Ee, yani e, tabii ki en.
Kesinlikle.
Yani sadece de araçları yıkayıp gitmek değil de A'dan Z'ye birçok
Ve fiyatlarımız da zaten aynı her yerde. Mesela sanayideki fiyatla burası aynı. Şöyle bir bakıyorlar, aa burası çok kaliteli, çok lüks, fiyat yüksektir diyorlar ama kesin öyle bir şey yok.
pahalıdır. Öyle bir algı yok.
Tam tersi yiyecekler, içecekler tamamen ücretsiz bizde.
Evet ve tam bir aile yeri aslında.
Kesinlikle.
Tabii.
Kesinlikle.
Ya Doğan, siz Doğan Şahin yıkıyor musunuz diye arayanlar oluyor.
Bunu da söyleyeyim.
Evet.
E, hep bizde aynıdır.
Bizde Porsche'da da aynı hizmet, kalite.
Buyurun gelin.
Doğan'da da aynı kalite.
İşte bu çok ince bir çizgi Ümit Bey. Yani e, aynı oranda yaklaşmanız.
Evet, evet.
Hedeflere ulaşabildik mi? Daha çok yeniyiz. Çiçeği burnundayız, evet.
Daha bir yıl oldu ama e, hani umduğumuzun daha üstündeyiz.
Üstündesiniz.
Çok şükür inşallah daha ileriki yıllarda ikinci bir şube diyelim artık.
Değil mi? Neden olmasın aslında?
Farklı yere
Yani.
Evet.
Allah izin verirse.
Tabi bunlar da hep zamanla olabilecek şeyler değil mi?
Tabii tabii zamanla, zamanla.
Hedef de hiç bitmiyor. Ne insan hayatında ne de sektör bazlı. Biz bu yolda sizlere başarılar dilerim efendim. O zaman herkesi buraya davet edelim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tabii.
Denizli halkını, ekran başındaki izleyicilerimiz de beni yıka
Aynen. Her zaman buyursun gelsinler.
Gelsinler yerinde görsünler.
oto kuaförü.
Beni yıka oto kuaför.
Yerinde gel.
En azından çay içmeye, kahve içmeye bekleyelim. Her şey iş değil diyelim.
Tabii kesinlikle, kesinlikle. Diğer müşterilerimiz de açtığımız günden beri desteklerini bizlerden esirgemediler.
Değil mi?
Onlara da zaten ayrıca şükranlarımızı Kardeşler olarak sunuyoruz.
Evet.
Dediğimiz gibi gelsinler, çayımızı illa arabayı yıkatmasınlar.
Değil mi? Çayımızı içsinler, kahvemizi içsinler.
Çayımızı kahvemizi içsinler.
Bu da bizim için yeterli diyelim.
Yani görmeden de karar vermesinler, öyle diyelim.
Evet.
Evet. Ee, ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederim efendim.
Bizler teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Denizli'den seslendik ve Beni Yıka Oto Kuaför'e konuk olduk ve buradan aktaracaklarımı şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.